Cumhuriyet coşkusuyla teröre olan nefret birleşince yürekler kabardı. Cumhuriyet Bayramı kutlama programları kapsamında akşam tüm Bodrum Yarımadası'nda fener alayları düzenlendi. Cumhuriyet coşkusunu yaşayan binlerce insan ellerinde Türk bayraklarıyla sokaklara indi. Bodrum şehir merkezinde düzenlenen yürüyüş Marina'dan başladı. Marina'da toplanan yaklaşık 10.000 kişi ellerinde Türk bayraklarıyla İskele Meydanı'na yürüdü. Yürüyüşe Bodrum Kaymakamı Abdullah Kalkan, Bodrum Belediye Başkanı Mazlum An, Garnizon Komutanı Kıdemli Albay Deniz Şayan, Cumhuriyet Başsavcısı Ömür Topaç başta olmak üzere tüm protokol üyeleri katıldı. Bando eşliğinde yürüyen grup sık sık 10. yıl marşını okudu. Ellerinde meşalelerle yürüyen gruba çevrede bulunan vatandaşlar da eşlik etti. Grup sık sık teröre karşı sloganlar da attı. Yüzlerce motosikletli de Fener Alayı'na eşlik etti. Grubun arkasından gelen motosikletliler kornalara basarak kutlamalara katıldı. Yürüyüş İskele Meydanı'nda sona erdi. İskele Meydanı'nda devam eden kutlamalar kapsamında marşlar seslendiren bandoya vatandaşlar da eşlik etti. Gece havai fişek gösterileriyle sona erdi.
Turgut Reis'te 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının ardından gerçekleşen Fener Alayı'na yaklaşık 7.000 kişi katıldı. Turgut Reis tarihinin en kalabalık yürüyüşünde sokak ve caddeler doldu. 7'den 70'e vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla "Şehitler ölmez, vatan bölünmez, vatan sana canım feda, ne mutlu Türk'üm diyene" gibi sloganlar attılar.
Her şey, vatan için her şey, vatan için her şey, vatan için her şey.
Turgut Reis Belediyesi tarafından düzenlenen Cumhuriyet Yürüyüşü Atatürk Meydanı'nda sona erdi. Gecenin en önemli ve en duygusal anı ise Turgut Reis Atatürk Meydanı'nda bir ilkokul öğrencisinin okuduğu şehit askerin annesine yazdığı son mektup oldu.
Namusum uğruna can verdim annem. Bana verdiğin tertemiz helal sütüne lamik olmaya çalıştım. Düşmana kalleşe yol vermedim. Ben ölmedim annem. Metinler, Mehmetler, Ahmetler, Süleymanlar, Yunuslar, Yusuflar, kısaca Mehmetçikler ölmez. Hakkını helal et benim canım annem.
Bitez'de Cumhuriyet kutlamaları akşamda devam etti. Bitez Belediyesi'nin düzenlediği Fener Alayı yoğun katılımla Bitez Belediyesi önünden saat 20.30'da başladı. Yaklaşık 3500 kişi Türk bayraklarıyla kortejin başında açılan dev Türk bayrağının arkasında yürüdü. Belediye önünden hareket eden kortej Atatürk Bulvarı'ndan Kadınlar Kahvesi'ne kadar ilerleyip Cumhuriyet Caddesi'nden başlangıç noktasına geri döndü. Okul bahçesinde toplanan coşkulu kalabalık 10. Yıl Marşı eşliğinde kutlamalara devam etti. Konacık'ta da benzer bir coşku yaşandı. Türk bayrakları ve teröre yağdırılan lanetler eşliğinde yürüyüş yapıldı.